İsa yolda giderken doğuştan kör bir adam gördü.
Rabbi, kim günah işledi de bu adam kör doğdu? Kendisi mi? Yoksa anne babası mı?
Ne kendisi ne de annesi babası günah işledi. Tanrı'nın işleri onun yaşamında görülsün diye kör doğdu. Beni gönderenin işlerini vakit daha gündüzken yapmalıyız. Gece geliyor. O zaman kimse çalışamaz. Dünyada olduğum sürece dünyanın ışığı benim.
Bu sözleri söyledikten sonra yere tükürdü. Tükürükle çamur yaptı ve çamuru adamın gözlerine sürdü.
Git Şiloah havuzunda yıkan.
Şiloah gönderilmiş anlamına gelir.
Adam gidip yıkandı, gözleri açılmış olarak döndü. Komşuları ve onu daha önce dilenirken görenler, "Oturup dilenen adam değil mi bu?" dediler.
Evet odur.
Hayır ama ona benziyor.
Ben oyum.
Öyleyse gözlerin nasıl açıldı?
İsa adındaki adam çamur yapıp gözlerime sürdü ve bana Şiloa'ya git yıkan dedi. Ben de gidip yıkandım ve gözlerim açıldı.
Nerede o?
Bilmiyorum.
Eskiden kör olan adamı Ferisilerin yanına götürdüler. İsa'nın çamur yapıp adamın gözlerini açtığı gün Şabat günüydü. Bu nedenle Ferisiler de adama gözlerinin nasıl açıldığını sordular.
İsa gözlerime çamur sürdü. Yıkandım ve şimdi görüyorum.
Bu adam Tanrı'dan değildir. Çünkü Şabat gününü tutmuyor. Günahkar bir adam nasıl bu tür belirtiler gerçekleştirebilir?
Böylece aralarında ayrılık doğdu.
Senin gözlerini açtığına göre onun hakkında sen ne diyorsun?
O bir peygamberdir.
Yahudi yetkililer gözleri açılan adamın annesiyle babasını çağırmadan onun daha önce kör olduğuna ve gözlerinin açıldığına inanmadılar.
Kör doğdu dediğiniz oğlunuz bu mu? Peki şimdi nasıl görüyor?
Bunun bizim oğlumuz olduğunu ve kör doğduğunu biliyoruz. Ama şimdi nasıl gördüğünü, gözlerini kimin açtığını bilmiyoruz.
Ona sorun. Ergin yaştadır. Kendisi için kendisi konuşsun.
Yahudi yetkililerden korktukları için böyle konuştular. Çünkü yetkililer İsa'nın Mesih olduğunu açıkça söyleyeni havra dışı etmek için aralarında söz birliği etmişlerdi. Bundan dolayı adamın annesiyle babası ergin yaştadır, ona sorun dediler. Eskiden kör olan adamı ikinci kez çağırıp ona,
Tanrı hakkı için doğruyu söyle. Biz bu adamın günahkar olduğunu biliyoruz.
Onun günahkar olup olmadığını bilmiyorum. Bildiğim bir şey var. Kördüm. Şimdi görüyorum.
Sana ne yaptı? Gözlerini nasıl açtı?
Size demin söyledim ama dinlemediniz. Niçin yeniden işitmek istiyorsunuz? Yoksa siz de mi onun öğrencileri olmak niyetindesiniz?
Adama söverek.
Onun öğrencisi sensin. Biz Musa'nın öğrencileriyiz. Tanrı'nın Musa'yla konuştuğunu biliyoruz. Ama bu adamın nereden geldiğini bilmiyoruz.
Şaşılacak şey. Onun nereden geldiğini bilmiyorsunuz ama gözlerimi o açtı. Tanrı'nın günahkarları dinlemediğini biliriz. Ama Tanrı kendisine tapan ve isteğini yerine getiren kişiyi dinler. Dünya var olalı bir kimsenin doğuştan kör olan birinin gözlerini açtığı duyulmamıştır. Bu adam Tanrı'dan olmasaydı hiçbir şey yapamazdı.
Tamamen günah içinde doğdun. Sen mi? Bize ders vereceksin.
Diyerek onu dışarı attılar. İsa adamı kovduklarını duydu. Onu bularak
Sen insanoğluna iman ediyor musun?
Efendim o kimdir? Söyle de kendisine iman edeyim.
Onu gördün. Şimdi seninle konuşan odur.
Rab, iman ediyorum.
diyerek İsa'ya tapındı.
Görmeyenler görsün, görenler kör olsun diye yargıçlık etmek üzere bu dünyaya geldim.
Onun yanında bulunan bazı Ferisiler bu sözleri işitince,
Yoksa biz de mi körüz?
Kör olsaydınız günahınız olmazdı. Ama şimdi görüyoruz dediğiniz için günahınız duruyor.